Ben geceyi arıyorum, sen çıkıyorsun karşıma. Ay dostum benim. Ay dostum benim. Oh güzel kızım, güzel kızım. Arabası gelmedi diyoruz. <laughs> Evet bize. Evet, barış ve demokrasi için aynen mücadele etmeye devam edeceğiz.
Efendim sizden de hocam.
Yani biz çok daha güçlendik diye düşünüyoruz. Bu güçle devam edeceğiz. Mücadeleye devam. Ve güçlüyüz, kazanacağız.
Hocam pazartesi iki buçukta.
Alıştınız mı?
Pazartesi iki buçukta görüşürüz değil mi?
Evet, evet.
Ee, biraz önce Esra ile çıktık kapıya. Kimse yoktu. <laughs> Geç kaldık. Geç kaldık. Biz de şöyle çıkınlarımızla çıktık ve şey dedik. Buraya kadarmış bu iş demek ki. Sonra koşarak geldik. Oradaki şölenden yemeğe falan gittiler diye düşündük. Bizi bıraktılar. Çok teşekkür ediyorum herkese yanımızda olan. Ee, yani birlikteyiz zaten, hani birbirimizin yanında değiliz, birlikte hareket ediyoruz. Güçlüyüz. Metrobüs kapattık buraya gelirken.
Görüşürüz. Ayağına sağlık. Görüşürüz. Yani konuşmaya şimdi tabii çok çok yorgunum. Aslında söyleyecek çok çok şey var. Ama e, Savcı İrfan Fidan açısından e, diyecek laf bulamıyorum. O insan gece rahat uyuyor mu? Sabah aynaya baktığında aynaya bakabiliyor mu? Çok merak ediyorum. İşte Türkiye'nin geleceği.